Bakın, sosyal medyada çok net olarak bir şey görüyoruz. Beyin yıkama dediğimiz bir yöntemle işte bakın, işte bu child benefitleri engellemediler. Daha çok çocuğu olana daha çok benefit verecekler. Yıl sonunda işte hiç çalışmayan 3 çocuk annesi, ki çok kolay bir şey değil. 3 çocuk annesi yıllık 20, neredeyse 25 bin lira maaş alacak devletten diyorlar. Ayıptır, utanın filan fişman diyorlar. Peki minimum wage'e çalışan ne kadar alacak? 21 bin lira filan diyorlar bazı yerlerde. Şimdi bunları biraz araştırdığınız zaman esasında çok doğru olmadığını, bazı şeylerin de çok gerçekçi olmadığını görüyoruz. Peki gerçekçi olan şey nedir? Rakamlar nedir? Hani onlara bir bakalım istedik. Şöyle bir ufak bir inceleme yaptık ve incelemenin sonunda da şu gördük. Bakın, diyelim ki asgari ücretle çalışan birisinin yıl sonundaki maaşı full time ama. Yani bu bakın 3 çocuklu olunca biraz hani zorlukları var ama yani bak o kadarcık da olacak, ona da katlanın. Ama 3 çocuğu olan single bir anne için çalışıyorsa ve asgari ücretle çalışıyorsa yıl sonunda alacağı para 26 bin lira civarında bir şey. Ama cebine girecek para vergilerden sonra 22 bin lira. Küsuratları söylemiyorum, hiç önemli değil küsuratlar, tamam mı? Ama öyle veya böyle isteseniz de istemeseniz de yardım olarak alacağınız yardımların miktarı 3 çocuğu olan bir kadının alacağı yardım, yani çocuk yardımı sadece yaklaşık 3200 lira civarında. Tamam, bunu görmeniz lazım. Bu arada çalıştığınız için ve 3 çocuğunuz olduğu için ve kirasını 1400 lira tuttuk. Kirası biraz yüksek tuttuk özel olarak. Özel değil, Londra fiyatlarını koyduk daha doğrusu. Universal Credit'ten de yaklaşık olarak yılda 10.500 kadar bir yardım alır. Kira geliri, kira yardımı ıvır zıvır diye. Yani gerçek anlamda baktığınız zaman yıllık olarak 35 bin, 36 bin civarında bir maaş almaya başlar yardımlar. Ama bunlara council tax'taki indirimi, çocukların okuldaki yemek paraları bedava olması, school uniform destekleri, ondan sonra Healthy Start dediğimiz bazı benefitler ve başka benefitler daha var. Onlar dahil değil. Yani onları da koyduğunuz zaman neredeyse yıllık 40 bin liraya geçer. 45 bin lirayı, 45 bin lirayı geçerler. Tamam mı? Çalışırsa bu kadın. Ama çalışmazsa, bakın çalışmazsa yıllık ne kadar alır? Bu bütün benefitlerle beraber 22 bin lira. Şimdi bazı şeyleri düzgün olarak kafamıza sokmamız gerekiyor, anlamamız gerekiyor. Yani single bir mother full time çalıştığı zaman düzgün formlarını doldurursa bu ülkede maaşı, yani geliri yaklaşık 40 bin lirayı falan buluyor 3 çocukla. Single mother. Doldurmazsa 22 binlerde falan kalıyor.
Siz seçin abi. Yani bu nasıl olacak, nasıl yani bunu nasıl anlatabiliriz bilmiyorum insanlara. Gerçekten. Ya bunun yanlış olduğunu, söylemlerin sadece ırkçılık için yapılmış söylemler olduğunu anlatabilmemiz lazım insanlara. Evet, bazen biz de söylüyoruz bunu. Yani mesela 4-5 çocuğu olan birisinin alacağı para gerçekten yüksek ya da hiç çalışmıyorsa yani kira geliriyle bilmem nesiyle tamam neredeyse baksanız 25 bin lira 30 bin lira az para mı abi? Asgari ücretle çalışan birisi de o parayı alacak. 3 çocuğu varsa hani tamam bakın bu yapılan esasında güzel bir uygulama ama o kadar karışık ki kimse ne yapabileceğini bilmiyor bu ülkede. Yani ben çalışmaya başladım kardeşim. 3 tane de çocuğum var. Ben çalışırsam asgari ücretle çalıştım. Yıllık maaşım 20 bin lira. Demiyor ki devlet senin 3 çocuğun varsa yaşları da diyelim ki 18'in altındaysa senin alacağın 10 bin lira yardım var abi senede dese çok rahat. İnsanların kafası karışmayacak. Yok o benefite başvur, yok bu benefite başvur, yok şuna başvur, yok buna başvur. İnsanlar kafayı yiyorlar. Onlarla uğraşmaktan hasta olan ve hastalıktan dolayı PIP alan arkadaşlar da bir oluruz yani. <laughs> Bu ülkenin tuhaflığı. Yani bunları şöyle çeki düzen bir verilse inanın bana çok rahat olacak her şey ama neden böyle karışık yapıyorlar ben anlamış değilim diyeceğim. Anlıyorum esasında. Sizin de anlamanızı tavsiye ederim. Ne kadar karışık olursa o kadar iyi bazıları için. Bunu asla unutmayın. Neyse, benefitler hayırlı uğurlu olsun. Doğru mu? Yani <clears throat> benefitlerle çalışmayı düzgün ayarlayabilenler çok daha karlı bu ülkede. Bunu asla unutmayın. Çalışıyorsanız, belli bir düzeyin altında geliriniz varsa, benefit alabiliyorsanız çalışmamaktan 1000 kat daha iyi. Ha diyeceksiniz ki abi işe gittin geldin 10 bin 11 bin lira fazla para alıyorsun. Değer mi 10 bin lira için? Vallahi bana kimse bir çay ısmarlamıyor bedavaya. Sen ısmarlıyor musun? Ha o işe gittim geldim 5 bin lira yol parası. Tamam, 5 bin lira fazladan girdi cebine. 5 bin lira senin senede 3 çocukla beraber güzel bir tatil yapman demektir ya. 2 hafta 3 hafta. Yani Türkiye'ye gidiyorsan belki biraz daha fazla. Yalan mı? Bunları düşünün biraz. Gerçekten.